Yine Amerika Üniversitesi size kıtalar arası bir dünya üniversitesinde eğitim almanın avantajlarını sunuyor. İngiltere, Singapur, Amerika, İstanbul. Olmak istediğin kampüsü sen seç. Yine Amerika Üniversitesi Balıkesir temsilcisi Hayri Eröz. Telefon numarası sıfır iki yüz altmış altı alan koduyla sekiz yüz yetmiş beş kırk üç elli beş. Cep telefonu sıfır beş yüz beş altı yüz altmış üç otuz altı altmış üç.
Hakan'dan sekti kale kale tek top oynadı. Lala Vela önünde hareket alanı. Lala Vela çapraz pozisyon. Lala Vela ve gol.
Sayın seyirciler, P T T birinci Lig'de mücadele eden Balıkesirspor yarın akşam saat yirmide deplasmanda Fethiyespor'la karşılaşacak. İlk maçta göz dolduran ve galip gelen Balıkesirspor'un bu karşılaşmayı kazanacağından taraftar emin görünüyor. K R T Haber'den Hakan Küçükakman, Balıkesirspor Fethiyespor maçı ile ilgili olarak taraftarların düşüncelerini aldı.
Ee, geçen hafta Tavşanlı maçında üç puanımızı aldık, hanemize yazdık ve mutluyuz. Şimdiki Fethiye maçına futbolcuların güzel hazırlanmışlar. Akşam haberlerde de bakmıştık. İnşallah puan ve puanlarla tekrar geri dönerler. Ve bu ligde biz iddialıyız.
Vallahi Balıkesir bu sene iyi bir başlangıç yaptı. İnşallah Fethiye'den de puan ve puanlarla döneceğine inanıyoruz. Balıkesir sporumuza başarılar diliyoruz. Yani e, inşallah bu sene Balıkesir'imizi ilk üçte, ilk altıya girmesini temenni ediyoruz.
Tek hedef üç puan. Hele hele deplasmanda gelecek ilk üç puanımız bizim için çok çok daha iyi olacak. Ancak ee, iç saha maçlarında kesinlikle puan kaybına tahammülümüz olmamalı. Düşüncemiz şu: içeride üç üç üç, dışarıda da üç üç üç. Netice itibariyle grubun yeni takımıyız. Ee, bu grubun e, favori takımı olduğumuzu hemen söylemek zor. Ancak şu kadarını söyleyeyim. İlk hafta Tavşanlı maçını çıplak gözle izlediğimizde gördüğümüz şu ki takım mükemmel şekilde hazırlanmış. Kamp mükemmel geçmiş. Ayağa top yapan harika topçularımız var. İsim isim tek tek söylemeye gerek yok. Bütün futbolcular ellerinden gelen bütün çabayı harcadılar ve hakkıyla üç puanı aldılar. Gördüğümüz bu. Ve bunu ilerleyen haftalarda e, temponun daha da yükseleceğini düşünerek net bir şekilde şunu hemen söyleyeyim. Ümit varız. Ümitliyiz. Bu takımın iyi yerlere geleceğinden eminiz. Ama, ama bütün taraftarımıza şöyle sesleniyorum. Statta küçücük boşluk bile olsa taraftar olarak ben rahatsız oluyorum. Bir kere Meksika'yı yapamıyorsun tam olarak. Bize ihtiyaç olan taraftar. Harika bir takım oluşmuş yönetime. Yönetimdeki bütün kardeşlerimize canı gönülden teşekkür ederiz. Bu takımı oluşturmak için ellerinden geleni yapmışlar. Bizler sadece alkışlamakla değil. Bütün maçlarına, mümkünse içerideki bütün maçlarına full taraftar. Türkiye'de bir ilk tek olsun isteriz. Bunu Balıkesirli olarak istiyorum.
Türkiye'deki bütün takımlardan daha iyi takım oluşturmak zor bir şey değil. Ama bu taraftar gücüyle olur. Bu takım, bu takım kombinesiz olmamalı. on beş bin, yirmi bin önemli değil. Full olmalı. Yağmurda, çamurda, karda, kışta, çamur. Hiçbir şekilde taraftarın orada boşluğunu gördüğümüzde bizler rahat olamayız. Bir yere geleceksek taraftarla geleceğiz. Balıkesirspor büyük camia. Bundan eminim. Daha da büyüyecek. Rüyalarımda ben Şampiyonlar Ligi'ni gören biriyim. Balıkesirspor'da olarak.
E, takımın e, ikinci ligden itibaren deplasman dahil maçlarına aşağı yukarı gittik. Bu sene şunu gördüm. Bu sene takım beklediğimizin çok çok üstünde. Yani beklediğimizin çok çok üstünde bir takım oluşturulmuş. Hatta hatta e, gelen yabancılar kare kare dedik. İşte diğer Lalevele o daha iyi göze batıyor.
Öyle öyle.
Ha, yorumcularımız da zaten e, ayağına daha çok top tuttuğu için e, çok iyi yabancılar bulunmuş. Çok güzel. Beklentiler çok yük- yük- yüksek. E, baştan öyle olmasa da şu anda beklentiler çok yüksek. Biz de inanıyoruz. E, tabii ki bir belki üst yapamayız belki ama beklentilerimiz çok yüksek. Bu takım ilk üçe dörde gire- girecektir yani bizim e, görüşlerimiz. İnşallah da öyle olur. Tabii ki taraftarın büyük desteğine ihtiyacı var takımın. Bunu kim her herkes gitsin yani. Stada herkes gitsin.
Hep beraber, hep beraber, hep beraber.
Balıkesir.